Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Oyunun en ucuz ama en güzel kalecilerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Pop arkadaşlar. Nasıl? Şöyle arkadaşlar. Tabii ki de bir Courtois gibi değil yani. Saf kartı arkadaşlar. E, Pop'un saf kartı gördüğünüz gibi seksen dört overall arkadaşlar. Özellikleri genel anlamda doksan olan bir kaleci arkadaşlar Pop. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Pop'u çok ucuza mal edebiliyorsunuz. Dükkan bölümünde buraya arkadaşlar dükkana Pop düşebiliyor. Oyuncu listesine baktığınızda kaleciyi seçtiğinizde arkadaşlar e, burada seksen dörtlük kaleciler arasında üç bin sekiz yüz market parasına arkadaşlar Pop'u alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yine mesela aslında bizim gibi, benim gibi Real Madrid oynayan insanlar hani Kepa'yı falan da arkadaşlar kadroya koyabiliriz, geliştirebiliriz. Ama hani seksen beş, yetmiş dokuz, seksen dörtlük özellikleri var. Bir Pop'a baktığımızda seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen beş arkadaşlar. Ee, tabii ki de e, bir şey değil arkadaşlar. Yani hani Courtois falan değil. E, Pop hani yükseltmeniz gerekiyor yani. Zaten buradaki temel mesele de bu. Yani tabii Courtois bundan daha iyi bir kaleci. Oyunun en iyi kalecisi değil ama e, adamı yükseltmeniz gerekiyor. Aynı zamanda detaylar bölümünde arkadaşlar. E, bu kardeşimizin zıplama özelliği yetmiş altı. Topa çok iyi uzanabiliyor. Boyu da iki metre. Kaleyi kapatıyor arkadaşlar ve topları çok iyi çıkartıyor yani. Onu söyleyeyim. Pop. Bu şekilde şöyle bakalım kardeşimizin tipine de. <laughs> Evet. Neyse yükselteceğiz arkadaşlar. Pop'u dört yıldız yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi zaten ben elli seviye bayağı yükseltmişim. Yine marketten çektim. Bir tane de kaleci Unai Simon'u arkadaşlar seçelim. Geliştirme kartımız da var. iki yüz bin euroya yükselttik. Pop'u yüz altı yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, refleksi ve uzaklaştırmayı ben yükseltiyorum arkadaşlar. Bunu da doksan dokuz yaptıktan sonra refleksimizi yüz yapacağız. Pop gerçekten refleks açısından da on numara beş yıldız bir kaleci arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz altılık overall'ıyla kalede yerini aldı. Dediğim gibi size kesinlikle arkadaşlar tavsiye ediyorum. Pop'u e, kullanın arkadaşlar. Altın düello var şu an. Pazar gününde olduğumuz için arkadaşlar. Ben bunu yapmayı unutmuşum. Bari videoda altın düelloya girelim en azından. Hem sohbet edelim hem değerlendirmeler yapalım. Ee, hem de altın düelloda Pop'u da görmüş oluruz. Birkaç maçta test etmiş oluruz. Farklı rakiplere karşı test etmiş oluruz. Bu saatte saat kaç şu an arkadaşlar? Saat de biraz geç olduğu için arkadaşlar çok şey yapamıyorum. Sesli konuşamıyorum. Biraz kısık sesli <laughs> konuşuyorum. Saat on ikiye geliyor. Aşağıya yukarıya çok ses gitmesin diye. Evet. bin doksan dört kadro sıralamalı bir rakip geldi arkadaşlar.
Ah, Golden Goal'de bakalım rakibe karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Hocam şunları da şöyle bir ayarlayalım. Heh. Güzel. Evet, hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben tavsiye ediyorum. Tabii dediğim gibi bir Courtois bulana kadar, başka kalecileri bulana kadar Pope'u kullanabilirsiniz. Pope'u beş gümüş yıldız yaparsanız bir Courtois'dan, bir Ter Stegen'den daha iyi yaparsınız. Bir Donnarumma'dan daha iyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Niye? Çünkü hani adama sürekli artı basacaksınız. Anladınız mı? Bir de siz ona mesela beş gümüş yıldız yapabilirsiniz Pope'u. Ama mesela bir Courtois'ı o derece yükseltemezsiniz arkadaşlar. Tabii ki Courtois'ı da şöyle üç dört yıldız yapabiliyorsanız, hani üç tane falan Courtois alıp üç dört yıldız yapabiliyorsanız tabii ki de arkadaşlar mesela ikisi de elli seviyeye baz aldığımızda yani üç dört e, yıldız, üç dört altın yıldız Courtois ile Pope çok fark eder arkadaşlar. Ama hani öyle bir durum söz konusu değilse lan Van Persie acele ettik. Pope'u kullanın arkadaşlar, bir geçiş oyuncusu. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi ucuz ama güzel oyuncu. Burada Van Persie'yi kontrol edip vursaydık bitirmiştik maçı. Belki biraz bizden korkmuş da olabilir arkadaşlar. A H M beş yüz elli beş isimli oyuncu. İlk defa videoda arkadaşlar çok fazla maç oynayacağız beraber. Yani hızlı hızlı bir de goller atarsak, bitirebilirsek çok güzel olacak. E şimdi altın golün şöyle bir olay da var arkadaşlar. Tabii ki hani bir kazara bir gol yiyip maçın, maçı kaybedebiliyorsunuz yani. Hakkınızı da öldürebiliyorsunuz. Osimhen güzel geçti. Victor ilk maçımızı yendik. Güzel. Kardeşimiz hızlıca geçsin. İnşallah geçer diyelim. Kardeşimiz hızlıca geçsin arkadaşlar. İnşallah. Hadi kankim hadi. Bir de bu var arkadaşlar ya. Yani düşük güçteki rakipler gol yediler mi falan bir bekletiyorlar. Vaktinizi çalıyorlar. Değişik triplere giriyorlar abi. Emoji atmadık, bir şey yapmadık değil mi? Seni sinirlendirecek bir şey yapmadım ben. Girelim maça. Diğer rakibimizi arayalım arkadaşlar. Kadrom şu aralar bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Merkez düşük, kontra atak dört bir iki bir iki. Bu ara bu şekilde oynuyorum. Paslı oyun yapıyorum arkadaşlar. Özellikle bu aralar paslı oyun tercih ediyorum. Ee, ofansif orta sahada Bellingham var. Çok sevmiyorum arkadaşlar Bellingham'ı. Allah var. Çok sevmiyorum ama hani ne yapayım, Real Madrid oynuyoruz. Or-, ofansif orta saham da yok yani, biliyor musunuz doğru düzgün. Hani iki vesileyi bir araya getirip Bellingham'ı kullanıyoruz. Oxford C F on bir elli altı K isimli bir takım geldi. Az önceki oyuncudan daha iyi bir kadrosu var. Kadrosunda Arda Güler'i oynatıyor. Hakan Çalhanoğlu'nu oynatıyor arkadaşlar. İsimden hiç Türk bir oyuncuya benzemiyor ama sanki Türkmüşçesine Türk oyuncuları oynatıyor.
Bu arada arkadaşlar beni yeni takip edenler varsa, hani bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Oyuna Arda Güler'i getirten, seksen beşlik siyah kartını getirten, forvet olması gerektiğini söyleyen de benim. Bazı arkadaşlar eleştirmiş bu durumu. Arda niye forvet diye. Dostum şu an Real Madrid yapan birçok oyuncu var oyunda. Tamam. Bu adamlar sen gidip Arda'yı ofansif orta saha yapsan ya da sağ kanat sol kanat yapsan kadroya alıp oynatmaz. Arda reklam olmaz, anladınız mı? Ama Real Madrid'de siyah kart forvet yok. Hani Arda da asla forvet oynayamayacak bir oyuncu değil. Saçma değil yani. Arda'nın o yüzden forvet olarak gelmesi durumu söz konusu oldu. Öyle çok saçma bir olay da değil yani bu bu arada. Hani çok tepki gösterenler olmuş. Niye forvet ne alaka falan diye. Bir de adam şey yazmış arkadaşlar, seksen beş ne alaka? Ya kardeşim sen Türk değil misin ya? Bu oyuncu da bence gayet kaliteli ve güzel bir oyuncu. Milli değerimiz yani. Niye seksen beş olmasın arkadaşlar? Sana ne zararı var seksen beş olmasın? İnsanlar bunu eleştiriyor. Hak etmiyor falan diye. Yani hak ediyor ve hak etmiyor. Bu bölgesel şu an bu oyunda Türk oyuncularına özel, Türk ve Arap oyuncularına özel yapılmış bir güncelleme. Ona kalırsa Endonezya serverında arkadaşlar o kadar saçma oyuncular seksen beş seksen beş geliyor ki bir de sürekli Endonezyalı oyuncular geliyor. La oyuncuları var ya hani yani arkadaşlar tutsanız yani yetmiş dört yetmiş beşlik adamlardır yani muhtemelen. Endonezya milli takımının oyuncuları hep böyle bir sürü siyah kartları var. Ama hani kimin umrunda? Zaten Endonezya server yani. Yani anladınız mı? Kimin umrunda yani? Yarın bir gün Avrupa server olur ya ne bileyim Türkiye özel server olur. Süper Lig oyuncuları gelir yüksek reytingde. O zaman kimse bir şey demez yani. Onun gibi bir şey. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hocam haydi Hakan'ım. Hakan'ım geçemedi rakibi. Bellingham güzel aldı. Van Persie, Osimhen. Lan. İkinci maçımızda alacağız. Daha top topla buluşmadı. Topun hala e, performansını göremediniz arkadaşlar. İlla ki bu süreçte bir zor bir rakip çıkacaktır karşımıza. O zaman Pop'u detaylı bir şekilde göreceksiniz. Hernandez Arda'ya doğru. Neyse boşverin, görmeyin arkadaşlar. Gol falan yer, yer Pop. <laughs> Görmemeniz daha hayırlı. Osimhen yukarı verecektim, veremedim. Ben de bıraktım. Hakan. Verdim. Van Persie. Osimhen'e geçmedi. Ben de iyi bir oyun kuramadım arkadaşlar. İyi bir oyun oynayamadım yani burada. Güzel çaldı Kim Min-jae. Muhteşem. Osimhen bıraktı. Van Persie. Ulan çok güzel. Alabilir miyiz? Alamadık. Oxford, Oxford. Kardeş bir sal da oyun oynayalım yani. İyi savundu arkadaşlar. Biz de kötü oynadık açıkçası arkadaşlar. Rakibin iyi savunmasından ziyade ben kötü oynadım.
Aman. Aman. Arda. Allah'tan Arda var ceza sahasında. Kafa vuramayacak bir oyuncu. Walker. O da orta açıyor sürekli. Kanki sürekli orta açacaksın. Arda'yı almaz saçma yani. Neyse iki kere eridi arkadaşlar. Bir beş altı dakikanız falan ziyan ettim. Kusura bakmayın. <laughs> Normalde bu maçı hızlı bir şekilde geçmemiz gerekirdi. Normal şartlarda. Ama neredeyse yenileceğiz yani. Utanmasak yenileceğiz. İkinci yarının başında gol atmak istiyorum. Ben de Arda'yı alayım. Ben de Arda'yı alayım arkadaşlar, değil mi? Arda'yı bize sokalım. Madem adam Arda'yı reklam yapıyor şu an. Ee, Alvarez'i şöyle ofansif orta sahaya alalım. Farklı olsun. Bellingham'ı bir değiştirelim arkadaşlar. İkinci maçımızda yenmeye çalışalım. Haydi hocam. Çok düşünmene gerek yok yani. on beş saniye falan. Neyi bekliyoruz anlamadım ki. elli tane değişiklik yaratıp yapıp maç baştan mı yaratıyorsun yani? Ne yapıyorsun kanki? Anlayamadım ki ben senin derdini. Maç takım bir öne alayım arkadaşlar. Arda Güler. Arda bıraktı. Victor Osimhen. Osimhen bıraktı. Alvarez. Ulan adamın defansı var ya. Aha. Bitirdim seni. Yaktım çıranı. Paşa. Güzel. Güzel arkadaşlar. Golümüzü hızlıca bulduk. Ve devam ediyoruz. Evet. Devam. Üçüncü maçımıza doğru geçiyoruz. Arkadaşlar şu Hakan Çalhanoğlu'ndan çok memnunum. Ama Modric'i yani çıkartmak üzereyim. Belki Modric çıkartırsam Hakan'ı kesebilirim. Kesmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Çünkü Real Madrid etkisi kullandığım için hani level üç yapabilirim. Ee, taktik değişikliği de yapabilirim. Vinicius da var elimde. Belki Vinicius'lu, hani Vinicius'un oynayabileceği dört üç üç kanatlı bir taktiğe geçiş yapabilirim. Tamamen Real Madrid üzerine kurulu bir e, taktiğe geçiş yapabilirim. Zezo üçüncü diye bir rakip geldi arkadaşlar. Bu adamla ben Legend'da karşılaşıyordum. Legend klasmanında. Hani o yüzden bu iyi bir rakip olacaktır bizim için de. Ve Pop'u da zorlayacak bir rakip olacaktır. Daha Pop topla buluşmadı. Ama dediğim gibi Pop iyi bir kaleci arkadaşlar. Orta geldi. Evet, kafa topu deneyecek. Yani kafa topu her kalecinin zorlanacağı, çaresiz kalacağı bir ee, durum arkadaşlar. Kafa golü yersek bir şey diyemem yani. Eyvah. Biz kornere mi vurduk? İnanamıyorum. Ronaldo dışarı vurmuştur bence. Çok saçma. Ben o tarafa vurmadım ki. Dumfries'i öne çekelim. Dediğim gibi arkadaşlar Burak biraz sakat. Yani bu rakibi çok rahat yeneceğimi düşünüyorum ama ilk golü yiyen ben olabilirim yani. Golü yiyebilirim. Yani yenilmem ama gol yiyebilirim diye düşünüyorum. Pas verebilirdi, vermedi. Mendy bıraktı. Valverde bıraktım. Osi.
Buradan pas verdi. Orta oynayan, orta gol oynayan bir rakip. Ama bu rakibe de böyle pas, böyle top bıraktırmazsın yani. Diyorduk aslında. Uh, zor. Şöyle yani Ronaldo'ya topun gittiğini gördüm de bir de onun Mendy'nin karşıladığını gördüm mü? Arkadaşlar yani net gol pozisyonu. Hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle bir şişirelim bakalım. Bellingham top indirebiliyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. En azından Bellingham'ın. Osi. Osi bıraktı. Hakan. <laughs> Çok güzel bir gol geliyordu. Çok bastım. Kafa vuracak zannettim, biliyor musunuz? Çok güzel bir gol geliyordu. Kanki geç ver pozisyonları. Allah rızası için. Neyi bekliyoruz arkadaşlar ya? Hayatı böyle slow motion yapıp yaşayan insanlar beni yoruyor ya gerçekten. Adam geç vermiyor yani. Neyse. Ferland Mendy, sol kanat, Vinicius, Dumfries, kankam orada arada kal. Vinicius baya uzun video olacak bu arada. Uf. Pop mu dokundu ona? Pop dokundu. Van Persie. Bak mesela orada var ya, dönebilseydim. Dönebilseydim eğer arkadaşlar. Ee, defans oyuncusunu çekmiştim. Çekmeyi başarmıştım öne. Yani bu şekilde oyundan düşürebilirsiniz yani rakipleri. Belli bir noktaya kadar sürüp geri dönüp oyundan düşürmeniz mümkün. Osi, Fernandes de savundu. Valverde, top çeviriyoruz. Pasım geçmedi. Mendy. Ceza sahasında Bellingham. Pasımız. Haydi. Van Persie. Osimhen. Çapraz açı. Valverde. Şimdi Bellingham aldı. Şimdi de Van Persie. Dönen top Hakan. Bir de Hakan kaldı dokunmaya. Ya adam elli kere top kaybetti. elli kere hediye etti. ellisini de değerlendiremedik ya. Evet, Rodri Allah'tan geridesin. Savunalım. Vinicius. Kanada inecek o. Kanada inecek. Pas bekleyecek. Hayret. Hayretler içindeyim. Gerçekten hayretler içindeyim. O adam dönüp Vinicius'a verip nasıl orta açmadı şaşırdım yani. Genelde bu tarz basit oyuncuların yaptığı taktik budur arkadaşlar. <laughs> Ben de değil, taktiksel değişiklik yapacağım tabii ki şu an. Bir sıkıntı var yani. Ama bir de orta benden gelsin be. Osimhen. Lan lan. Lan senin balına. İlk yarı bitecek. Hadi be.
Bitiriyorduk maçı arkadaşlar az daha. Şimdi değişiklik zamanı. dört iki dörde geçiyoruz bu rakibe karşı. Evet, oyunu açacağız hocam. Şimdi orta sahada e, Rodri olacak. Arkadaşlar Hakan Dursun. Tamam. Alvarez sağa çektim. Vinicius'u sola çektim. Ee, Nunez'i de alacağım. Van Persie yerine aldık Nunez. Böyle bir değişiklik yaptık. E, maçın ilerleyen kısmında Tonali, Monali falan da sokarız oyuna. Güzel. Vinicius. Çek. Aç ortanı. Osimhen. Lan. Allah Allah. Vallahi oğlum bu çocuk, yemin ediyorum. Hopçum tut topu. Aman sakin. Vinicius bırak aradan. Çok güzel pas. Osimhen alır onu. Fernandes falan ezer geçer. Eder tabi. Eder Militao. Osimhen'i deli eder. İlginç bir şakaydı. Komik değildi ama güldüm arkadaşlar kendime. Evet çektim. Rodri verdim. Vinicius Osimhen'e. Lan zor. Bizim var ya buna orta kafa golü falan atmıyor. Ben bu adamla niye böyle zorlandım anlamadım bu maç arkadaşlar. Oyun açamadım bir türlü. Videonun şansına. Ya kanka yapma şu işi ya. Vallahi yanlışlıkla yiyeceğim diye korkuyorum ya. Hadi göz göre göre yiyorum ya kafa gollerini. Sadece kafa oynuyor. Bak ben de oynuyorum kafa ama her zaman değil. Çok güzel. Bitirdim seni. Çektim fişini. Nunez gir içeri. Gir içeri. Ya oha. Tomori. Allah'ın belası ya. Nasıl önledi görüyor musunuz arkadaşlar? Maç çok uzadı. Maç çok uzadı. Her uzayan maç videoyu uzatıyor. Sizi sıkmak istemiyorum ama zaten bu dakikadan sonra izlemeyecek adam izlemez. Yani top olduğunu gördüler. Değil mi? Kimmiş bu kaleci diye videoya girenler top olduğunu gördü. Bu dakikadan sonra izleyen zaten maç izliyordur. Ama umarım uza uzamaz yani arkadaşlar. Umarım uzamaz. Daha fazla. Yenilirsem bırakacağım yani. Yani ben videodan sonra devam ederim ama yenilirsek videoyu bitirelim. Yenilmeden alabiliyorsak alalım. Ödülümüzü, kupayı. Ah, ah. Aman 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 Ronaldo. Hop.
Ferland Mendy. Mendy verdi. Osimhen. Bıraktı Rodri. Sol kanada geçmedi pasım. Osimhen'e pasım geçmedi. Osimhen, Llorente, Mendy. Maç bitecek hocam. seksen ikinci dakika. Taç. Taç. Hakimi. Llorente. Uzatmalara gitmese ya. Uzatmalara gitmesin kardeşim ya. Nunez'e şişirelim. Nunez koşar oraya. Tamam Nunez sen Vin-, Vinicius'a indir. Vinicius sen Osimhen'e bırak. Osimhen sen Nunez'e bırak. Nunez sen de. Ulan arkadaş. Hayvan gibi bastık yanlışlıkla. Nasıl becerdim bilmiyorum ya. yüzde yüz gol pozisyonu da böyle kaçar yani. En fazla böyle kaçar. Böyle önlenir yani arkadaşlar. Resmen harcadık yani. Kafamızdaki muhteşem senaryoyu gerçekleştirdik ama tekrar vereceksin. O da orta açacak. Sen de gol atmaya çalışacaksın. Yiyecek miyiz bilmem. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Kardeşim sal beni ya. Lan. Gol yiyeceğiz. Değişik lazım. Osimhen'i değiştirsek, Mbappe'yi alsak. Arda'ya bir şans verelim mi? Arda gir. Tonali de Hakan'ın yerine girsin arkadaşlar. Defansif bir orta sahaya çekelim orta sahaya da. İş yapsın ya. Valverde. Nunez'in koşusu var. Vurdu. Top. Rahat kurtardı. Top indirebilecek adam. Lan Arda'ya gitmiş top ya. Araya dikkat, araya dikkat, araya dikkat. Sakat. Osimhen o. Kaza bela atar şimdi. Allah Allah. Bak, bak oyun var ya. Oyun var ya satacak beni ha. Arkadaşlar bir de golden goal şimdi bu ha. Uzatmalarda da yani fark etmiyor. Uzatmalarda da yeseniz gidiyor yani. Alvarez dön kanka. dört iki dört ile çok iyi bir taktik olmadı bizim için bilmem arkadaşlar. Hadi Arda, hadi Arda, hadi Arda'cığım. Sen Vinicius'u seversin. Yeni takım arkadaşın. İkinci yarıda atamazsak gidiyor arkadaşlar. Maç gidiyor. Artık atmam lazım. Yani artık yenilsem de yenilsem de yensem de yenilsem de atmam lazım. Ofansife çektim. Her şeyi göze aldık. Tonali.
Kardeşim ya <laughs> Allah'ım yarabbim, sinir oluyorum. Al işte. Sinir oluyorum arkadaşlar. Sinir oluyorum ya. Orada topu almadı, belli etti zaten. Belli etti yani oyun. Bir de emoji atar bu. Gitti. Gitti arkadaşlar. Kaybettik net. beş tane şutum var. Bir tane isabet şutum yok. Nunez'e falan o pozisyonu nasıl kaçırdım anlamadım. Ya bu pozisyonda Pop'un yapacağı bir şey yok arkadaşlar. Yani kaleci Pop gayet elinden geleni yaptı yani. Elinden gelenin en iyisini yaptı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Pop'u kullanabilirsiniz. Pop gayet kullanılabilecek bir kaleci. Güzel bir kaleci. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık başka Total Football videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.